Herkese merhaba. 25 Nisan 2020 Cumartesi günü sabah saatlerinde Ay Boğa burcunun son derecelerinde ilerliyor olacak. Ay bu sırada Algol sabit yıldızı ile kavuşumda olacağından gün içerisinde girişimde bulunduğumuz veya beklentimiz olan konularla ilgili bazı bitişler ve sonlanmalar ortaya çıkacaktır. Eğer yeni bir şeye başlıyorsak bu da mutlaka devam ettirip sonuca kadar götüreceğimiz bir iş olacaktır. Kısacası bugün olumlu veya olumsuz her durumda sonuç alacağımız bir gün olacak. Ay Algol kavuşumunun Jüpiter ve Plüton'la üçgen açıda olması iş bağlantılarımızla ilgili elimize harika fırsatlar geçeceğini ve bunların çok somut fırsatlar olduğunu gösteriyor. Bu nedenle bugün bu fırsatları mutlaka değerlendirmeye çalışalım. Ailemizle beraber ortak yaptığımız bir iş söz konusuysa daha avantajlı ve şanslı olacağız. Öte yandan Güneş-Uranüs kavuşumu Satürn'e kare yaptığından hedef ve girişimlerimizle ilgili konularda hırs yapıp diretmememiz gerektiğini söyleyebiliriz. Eğer bir şeyler ilerlemiyorsa, sonuç alamıyorsak orada durmayı bilmeliyiz. Venüs-Mars üçgeni ortaklık ve evlilikle ilgili konularda karşımıza fırsatlar çıkacağını ve bu konuda da şanslı olduğumuzu gösteriyor. Gün içerisinde saat 9 ile 14 arasında ay iyi bir derecede olmadığından girişimlerimizi bu saatlerde yapmamaya çalışmalıyız. Şimdi günün enerjilerinin burçları nasıl etkilediğini değerlendirelim. Sevgili koçlar, işiniz ve büyük hedeflerinizle ilgili daha önceden girişimde bulunduysanız bugün şanslı olduğunuzu ve güzel sonuçlar alabileceğinizi söyleyebiliriz. Eğer böyle bir girişiminiz yoksa bugün öğleden sonra karşınıza fırsatlar çıkabilir ve bunları değerlendirebilirsiniz. Bugün otorite figürleriyle, işverenleriniz veya babanızla tartışmalardan kaçınmaya çalışmalısınız. Çünkü gün içerisinde oldukça gergin ortamlar oluşabilecek. Sevgili boğalar, uluslararası bağlantılı veya seyahat gerektiren işleriniz varsa bu konularla ilgili bugün fırsat ve gelişmeler karşınıza çıkacak. Bugün işiniz, evliliğiniz ve sosyal statünüzle ilgili konularda zorlanmalar yaşayıp egonuzun zedelendiğini hissedebilirsiniz. Bu durumdan dolayı yahut yoğun bir özgüvenden veya hırstan dolayı egonuza yenik düşebilirsiniz. Bugün bu tarz davranışlardan kesinlikle kaçınmanızı öneririz. Aksi takdirde çok ciddi sorunlar yaşayabilirsiniz.
Sevgili ikizler, sağlığınızla ilgili sorunlar varsa bugün bu sorunların çözümüne dair gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Beklediğiniz bir kredi, alacak veya ödeme varsa bugün olumlu gelişmelerle karşılaşıp istediğiniz sonucu alabilirsiniz. Uranüs, Güneş ve Ay'ın 12. evinizde olması, yurt dışı bağlantılı işlerinizle ilgili zorlanmalar yaşayabileceğinizi gösteriyor. Sağlık sektöründe çalışanlar veya yardım kuruluşlarında çalışanların da zorlanabileceği gelişmeler söz konusu olabilir. Sevgili yengeçler, 19 yıllık bir döngünün kapanışını yapmak üzere olduğunuz için bir dönüm noktasında olduğunuzu söyleyebiliriz. Bu birkaç hafta boyunca geçtiğimiz 1,5 yılda tutulmalarla gerçekleşen olayların sonucunu alacağınız için yoğun bir enerji hissediyor olabilirsiniz. Buna bağlı olarak sağlıkla ilgili bazı sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Artık bu sağlık sorununun çözümünü bulabileceğiniz gelişmelerle karşılaşacaksınız. Yurt dışı bağlantısı olan yengeçlerin de güzel haberler alabilme ihtimali var. Sevgili aslanlar, bugün sağlığınızla ilgili güzel gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. İş yeriniz, çalışma ortamınız ve çalışanlarınızla ilgili güzel fırsatlar yakalayıp girişimde bulunabilirsiniz. Ancak harekete geçmeden önce mutlaka mantıklı ve gerçekçi bir değerlendirme yapmalısınız. Eğer temkinli hareket etmezseniz işle ilgili ciddi bir darbe alabilirsiniz. Öte yandan bugün eşiniz, çocuklarınız ve arkadaşlarınızla güzel vakit geçirebilirsiniz. Sevgili Başaklar, işle ilgili somut ve güzel fırsatlarla karşılaşacağınız bir gündesiniz. Kazancınızın artması yönünde güzel fırsatlar da yakalayabileceksiniz. İş ortamınız ve iş yerinizle ilgili de yeni bir şeyler yapmak istiyorsanız, bugün olumlu anlamda fikirler ortaya çıkabilir veya yeni gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Yüksek öğretime bağlı kurumlarda çalışanların, seyahat gerektiren veya yurt dışı bağlantılı işleri olanların bugün zorlanma yaşayabileceğini de belirtelim. Sevgili teraziler, bugün ailenizle çok güzel bir gün geçirebilirsiniz. Parayla ilgili beklediğiniz bir haber varsa bugün yine güzel haberler alabilirsiniz. Ebeveynlerinizin veya sizin sağlığınızla ilgili aileyi sevindiren güzel gelişmeler de söz konusu. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, bu güzel haberleri alınca hemen rehavete kapılmadan nasılsa iyi sonuçlandı diye düşünmeyip tedbiri elden bırakmamaktır. Güneş-Uranüs kavuşumunun Satürn'le kare olduğunu ve yapılan bir hatanın olumsuz sonucunun hemen alınacağını unutmamalısınız.
Sevgili akrepler, özellikle eşiniz, ortağınız veya iş yaptığınız yakınlarınızla herhangi bir iş ilişkiniz varsa bugün güzel haberler alabilirsiniz. Taşınmayı veya yer değiştirmeyi düşünüyorsanız bununla ilgili de olumlu gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Bugün ebeveynleriniz ve eşinizle aranızda bazı sorunlar yaşanabilir. O nedenle özellikle eşinizle iletişiminizde konuşmalarınıza çok dikkat etmelisiniz. Eşinizle aranızda yaşanacak sorun büyük bir ihtimalle ailenizle ilgili olacaktır. Sevgili yaylar, yaşadığınız zorluklar nedeniyle işleriniz istediği gibi gitmiyordu bir süredir. Şimdi işlerinizi düzene sokabilmek ve eksikleri telafi edebilmek adına karşınıza fırsatlar çıkacak. Bunları mutlaka değerlendirmeye çalışın. Bu fırsatlar daha çok beklediğiniz bir parayı alabilmek şeklinde olabilir. Ancak bu parayı yahut maddi desteği kullanırken amaç değişikliği yapmamalısınız. Bu maddi desteği konforunuz için kullanmak isteyebilirsiniz. Ancak bunu işle ilgili ihtiyaçlarınız için kullanmalısınız. Sevgili oğlaklar, eşinizle aranızda bir dargınlık varsa bugün bunu çözmek adına güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Çocuk beklentisi olanlar da bugün güzel gelişmelerle karşılaşabilir, olumlu sonuçlar alabilirler. İlişkisi olmayan oğlaklar aşık olup yeni bir ilişkiye başlayabilir. İlişkisi olanlar ise var olan ilişkilerini daha ciddi bir zemine oturtmak isteyebilirler. İşle ilgili konularda bugün zorlanmalar yaşayabilirsiniz. O nedenle özellikle harcamalarınıza dikkat etmelisiniz. Sevgili kovalar, yurt dışı bağlantılı işlerinizle ilgili çok güzel gelişmelerin olacağı bir gündesiniz. Ebeveynlerinizin zor durumda olduğu konularla ilgili güzel haberler alabilirsiniz. Aile büyüklerinizin desteğiyle veya krediler yoluyla ev veya arsa almak yahut tadilat yaptırmak isteyebilir ve bu konuda girişimlerde bulunabilirsiniz. Bu arada birinci evinizdeki Satürn'ün Güneş-Uranüs kavuşumuna yaptığı kare nedeniyle ev, iş veya trafik kazalarına karşı dikkatli olmalısınız. Ayrıca herhangi bir anlaşma yaparken de aceleci davranmanız hata yapmanıza sebep olabileceğinden çok dikkatli olmalısınız. Sevgili balıklar, daha önceden girişim yaptığınız ticari konularla ilgili çok büyük ve güzel gelişmelerle karşılaşacağınız bir gündesiniz. Mal alım satımı, emlak alım satımı veya yurt dışı bağlantılı iş yapanlar için çok güzel bir gün olacağını söyleyebiliriz.
Fakat yarın bu güzellikleri görecek derecede kendinizi iyi hissedemeyebilirsiniz. Çünkü son 2 gündür yoğun bir karamsarlık yaşıyordunuz. Bu karamsarlık nedeniyle girişiminizi yapmaktan vazgeçmemeye çalışın. Öğleden sonraki saatlerde elinize fırsat geçtiğinde mutlaka bu fırsatları değerlendirmeye çalışmalısınız. Doğan her yeni gün hayatınıza sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirsin. Sevgili takipçilerimiz, umarız videomuz faydalı olmuştur. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Eğer danışmanlık almak isterseniz açıklamalar bölümünde belirttiğimiz e-mail adresimize veya sosyal medya hesaplarımıza yazarak bize ulaşabilirsiniz. Güzel yorumlarınızı ve önerilerinizi bekliyoruz. Sevgiyle kalın.